Arkadaşlar, bugün kanalımızda e, bir oyun paylaşımı yapacağız. E, oyunumuzun ismi Kiblegah oyunu. Böyle bir kutusu var. E, şöyle diyelim, Peygamber Efendimizin bir hadisiyle başlayalım. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye veremez. Peygamber Efendimiz e, böyle bir e, hadisini e, kutumuzun üzerine yazmışlar. Şimdi ailecek oynayabileceğimiz bir oyun ee, ve e, dini bilgiler içerir. İslam'ın güzelliklerini öğrenmek ve iyi davranışlar kazanmak için hazırlanmış, herkesin zevkle oynayabileceği çok güzel bir oyundur. Hem büyüklerin hem de küçüklerin severek oynayabileceği e, güzel bir oyun diyelim. Şimdi üzerine kutunun şöyle bir not düşmüşler. Çok kıymetli anne babalar. Çocuklar da öğrenmenin en yüksek olduğu dönem sıfır on iki yaş aralığı olduğu kabul edilmektedir. Yani e, burada şöyle kartlarımız, önce şundan başlayalım. E, beş, dört tane piyonumuz var şöyle. Böyle bir e, levhamız var. Bu levhanın üzerinde E, bu levhanın üzerinde e, bu neymiş?
Arkası da var. Arkası da.
Evet. Oyunun bir e, küçük detayını mı vermişler burada? Şöyle çevirelim. Böyle bir levhanın üzerinde oynuyoruz bunu. Ve oyunun kuralları da burada yazmakta. Nasıl oynandığı ile ilgili bilgi vermekte. Ee, şöyle piyonlarımız var. Rengarenk görüyorsunuz. Bu kızımız için olabilir. Bu baba için olabilir. Bu oğlumuz için olabilir. Bu da anne için olabilir. Ee, en az iki kişiyle oynanabilecek bir oyun. Ee, piyonlarımızı oyunun başlama noktasına yerleştirdikten sonra yerleştirdikten sonra şöyle. Biz bugün oğlumla birlikte oynayacağız. Oğlum hangi rengi seçiyorsun?
Beyaz.
Beyazı seçiyor. Ben de maviyi seçiyorum.
İyi bir isim.
Diğer iki oyunumuz, oyuncumuz kenarda dursun. Oyunun başlama noktasına koyuyoruz. Ve şöyle bir çarkımız var. Bu çarkla e, çevirdikten sonra e, yere gelen kısmı e, adım olarak e, hesaplıyoruz. Bu çarkı e, öncelikle oyuna ben başlıyorum oğlum. Çeviriyoruz. Çevirdikten sonra çarkımızın durduğu ilk noktada kaçmış mesela yedi geldi. Ben mavi oyuncu olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adım gidiyorum. Ve gittiğim yerde de Kartlarımızın üzerindeki işaretler, e, işaretler var. Bu işaretlere denk geliyor. Şöyle bir çarpı işaretimiz, böyle bir lale işaretimiz var, böyle bir gül işaretimiz var ve böyle bir tane de Osmanlı arması işaretimiz var. Bunların altında sorular var. Bu soruları e, karşılıklı olarak soruyoruz. Şimdi ben attım ve bana çarpı geldi. Karşı oyuncu bana bir soru soracak. Soruyu sorabilirsin oğlum şimdi.
Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sure hangisidir?
Evet, yani tamamen e, İslam dininin içerikleriyle alakalı bir e, soru e, bankamız var burada. Soru bankamızdan bizlere e, sorular yöneltiliyor ve bilen oyuncular bunun karşılığında e, bunun karşılığında puan alıyorlar. E, burada değişik değişik puanlarımız var. E, yirmi puan, e, elli puan, e, yüz puanlık oyunumuz, sorularımız olacak ve ve şöyle beş yüz puanlık sorularımız olacak ve daha da büyüğü bin puanlık sorularımız olacak. Şimdi bunlar, bu sorular önümüze çıktıkça sizinle paylaşacağız. Ee, şimdi Nuh Mete bana sorabilirsin sorumuzu.
Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sure hangisidir?
Ee, en kısa sure Kevser suresi.
Doğru.
Bildim. Bildiysem o zaman ben kartımı alıyorum arkadaşlar ve yirmi puanımı alıyorum.
yirmi puan var.
Şu anda yirmi puan kazandım.
Şimdi sıra bende.
Ve sıra oğluma geçti. Ee, kaç geldi? dört geldi oğluma. dört adım ilerliyor. bir, iki, üç, dört adım. Ve Osmanlı arması geldi ona. Şuradan bir soru soruyorum oğluma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yıl peygamberlik yaptı?
yirmi üç.
Aferin oğlum. E, bu soruyu bildi ve buna soru kartı ile birlikte yirmi puanlık kartını veriyorum. Şimdi sıra bana geçmiş oldu dolayısıyla. Ben bir daha çevirdiğimde kaç geldi? üç geldi. bir, iki, üç adım gidiyoruz. Bize Osmanlı arması geldi. Burada şöyle diyelim. Biz şimdi oyunu tanıtıyoruz ya. Oyunu dur oynamayalım. Örneğin üç değil de dört gelmiş olsaydı bize dört adım gidecektik ve Mevlid Kandili gelecekti bize. Mevlid Kandili.
Mevlid Kandili gelecekti. Ve burada Mevlid Kandili ile ilgili bize bilgi veriyor. Diyor ki Mevlid Kandili bu kareye denk gelen oyuncu selavat getirir. Önceki sayı kadar piyonu ilerletir. elli kıblegah puanı kazanır. Yani şimdi selavatı bilirse e, oyuncu selavatı bilirse oyuncu e, elli puan e, alacak ve dört adım ilerledik ya, dört adımda daha ileri gidecek. E, böyle bir e, oyunun burada bir avantaj avantajı olacak oyuncuya karşı. Şimdi e, selavat Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bildi mi?
Bildim.
Evet. E, elli puanımızı biz alıyoruz o zaman Nuhmet'e. E, dolayısıyla bir dört adımda oyunumuzda ileri gidiyoruz. bir, bir, iki, üç, dört adım. Şimdi oyun karşı oyuncuya geçmiş oldu. Ee, burada atıyoruz. Attık örneğin Nuhmete'ye. Ee, kaç geldi diyelim? bir, iki, üç, dört, beş, altı adım geldiğini düşünelim Nuhmete'ye. altı adım geldikten sonra e, mesela Regaib kan, yani biz buradaydık değil mi? Evet, buradaydık. Buradan altı adım gidersek iki, altı adım. Mevlid Kandili Nuhmete'ye de geldi. Şimdi Nuhmete'ye aynı soruyu soruyorum ben. Mevlid Kandili aynı soru geliyor genelde. Bu kareye denk gelen oyuncu selavat getirir. Önceki sayı kadar piyonunu ilerletir. elli kıblegah oyunu getirir. Şimdi selavat getir oğlum.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Aferin. Oğlum bunu bildiği için buna elli, elli kıblegah oyunu e, puanı veriyoruz. Onu kazanmış oluyor ve bir altı e, adım daha ileri gitmiş oluyor. Mesela burada iki ileri diyor bazı karelerde. Onun üzerine denk geldiği zaman iki adım daha ileri gidiyorsun. Mesela bir el bekleme e, alanı var. Orada soru sorulmadan bir el e, geçilmiş oluyor. Biz bir öncekinde kaldık. Örneğin ben attım. E, altı geldi diyelim. Regaib Kandili gelmiş. Regaib Kandili'nde ne geldi? Ne söyleniyormuş sorumuz?
Regaib Kandili, bu kareye gelen oyuncu kelimeyi tevhid getirir. Önceki sayı kadar piyonunu ilerletir. yüz kıblegah puanı kazanır. Bak, burada e, kelime-i tevhid e, getirdikten sonra yüz puan, e, yüz kıblegah puanı kazanacak oyuncumuz. E, ve puanlara artmış olacak. Tabi bu bu şekilde kelime-i tevhid getir oğlum. Önce soralım sorumuzu.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Aferin. Ee, şimdi burada yüz puan kazanıyorsun oğlum sen. Ee, ama burada mesela e, bunu alalım. Hatta şöyle yapalım. Buradaki soru içeriklerimizi de e, izleyenlerimizle paylaşalım. Bak mesela burada e, birkaç soru paylaşalım arkadaşlarla. Şimdi bu tahtadan bahsettik ya sizlere. E, bu tabii ki bu çarklarla ilerledikçe oyunda işte Berat Kandili, e, Mevlid Kandili, Regaib Kandili, Miraç Kandili, Berat Kandili, Kadir Gecesi, Arefe Günü. Mesela Arefe Günü geldiğinde verilen soruya cevap verildiğinde, sorulan soruya cevap verildiğinde beş yüz kıblegah oyunu e, puanı kazanmış olacak arkadaş. Mesela burada bin puanımız var. Bu bin puanımıza da e, bayram geldiğinde e, aile büyüklerinin elleri öpülür. Ve bin kıblegah puanı kazanır. Yani en büyük ödülümüz bayram oluyor. Dini bayramlarımız oluyor bizim. Şimdi tahtayla ilgili az çok bilgilerimizi verdik. Tabii bitiş noktasına bitiş noktasına gelen ilk kişi e, burada e, bir oyun bitmiş oluyor tabii ki bitiş noktasında. Dolayısıyla kazanılan bu süre zarfında kazanılan puanlar hesaplanıyor. Ee, en çok puan alan arkadaş oyunu kazanmış oluyor. Tabii ki bu karelerden e, karelerde de ilerlerken alacağımız e, puanlar buradaki sorulara e, sorularla alakalı bir durum. Mesela lale sorumuzda neler var? Bir Müslüman diğer Müslümanı Müslümana nasıl selam verir? Sorumuzun biri. Neymiş cevabı? Selamun aleyküm diye. Bir başka sorumuza bakalım. Şöyle karıştıralım. Bir soru daha soralım buradan. Yeryüzünde inşa edilmiş ilk mescit hangisidir? Kabe'dir. Şöyle birkaç daha soru soralım.
İki arkadaşın kavga et, iki arkadaşın kavga etse ne yaparsın diye soru sormuş. Kavga etmelerini önler ve barıştırır. Böyle e, ahlaki, dini bilgiler içeren çocuklarımızın e, bilgi dağarcığını genişletip topluma adaptasyonunu arttırabilecek güzel sorular içermektedir. Şu gül sorularımızdan bir soralım bakalım. Güllerimiz var burada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt kardeşinin adı nedir? Hazreti Şeyma. Cevabı. Şuradan birkaç tane altlardan soralım. İlk cuma namazı nerede kılındı? Mesela ben bunu bilmiyordum. Ranuna Vadisi'nde kılınmış. Ranuna Vadisi'nde kılınmış. Mesela bir soru daha soralım buradan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendimize örnek aldığımız davranışlarına ne ad verilir? Sünnet adı verilir. Sorular e, bu içeriklerde ve e, bu içeriklerde sorularımız e, anne baba kardeşlerle oynanabilecek, dört kişiyle oynanabilecek çok kaliteli, güzel, e, ailemizin gelişimi için e, güzel bir oyun. E, biz bunu e, çocuklarımızla birlikte sık sık oynarız. E, ve e, hem eğleniriz hem bilgi sahibi oluruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Nuhmet'e e, arkadaşlara bir el sallayalım. Teşekkür ediyoruz. İyi günler. Bay bay.